Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sağ ve sol kavramlarını çocuklarımıza öğretiyoruz. Aynı zamanda dikkat ve konsantrasyonu sağlamayı amaçlıyoruz. Etkinliğimiz başlasın mı kızım?
Başlasın anneciğim.
Başlayalım. Bu hangi elinde?
Sağ.
Diğer eli.
Sol.
Evet. Sağ elimize makarnalarımızı alıyoruz. Sol elimize kuru fasulyelerimizi alıyoruz. Çok iyi gidiyorsun. Evet. Dikkatli bir şekilde dökmeden içini dolduruyoruz. Evet. Süpersin. Daha fazla video için YouTube kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.